Evet, EDAK Eczakop kazandı. Farklı kazandı.
Farklı kazandık.
Evet, sizden başlayalım.
Çok mutluyduk çünkü bize gol ve goller lazımdı. Bugün kendimizi daha iyi ispatladığımızı düşünüyorum. Her hafta bir talihsizlik var takımda. İyi oynayan biziz ama fakat gol atamayan yine biziz. Bu hafta rakiplerimizin puanlarına göre avaraja kalan bir maçtı. Gol lazımdı. Evet, bulduk. Çok mutluyuz. Şu an rakibimizin puan kaybetmesini beklemekteyiz. İnşallah daha iyi bir performansla haftaya iyi bir maç çıkaracağımıza inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Evet, kale.
Merhabalar.
Merhaba.
Ya aslında biz kötü başladık turnuvaya. Talihsiz başladık diyelim. Beraberlikler bir türlü takım kendini bulamamıştı. Bu bizim takım için moral anlamında, kendini bulabilmesi anlamında güzel maç oldu. Farklı kazandık. Bu morale, bu farklı kazanmaya ihtiyacımız vardı. Bundan sonraki maçımızda da en iyi şekilde EDAK Eczakop'u temsil edip avaraj farkıyla da çıkmak istiyoruz artık bu saatten sonra.
Peki, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Tebrikler.
Hocam da tebrik.